Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle çok harika bir resim çizimi yapacağız. Daha sonrasında da görmüş olduğunuz boyalarımızla güzelce resmimizi renklendireceğiz. Arkadaşlar bugün sizinle Rafadan Tayfa ekibinden Sevim'in resmini yapacağız. O zaman çizimimize hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi Sevim'in çizimini tamamladım. Şimdi arkadaşlar Sevim'i güzel bir şekilde boyayacağım. Ee, ben diyorum ki bu sefer keçeli kalemlerle boyayalım arkadaşlar. Ee, Sevim'in saçları biliyorsunuz ki kahverengi. Hemen önce saçlarından ve kaşlarından başlayalım. Evet, kahverengiyle Sevim'in saçlarını boyamaya başladım. Bakalım nasıl bir resim ortaya çıkacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Gördüğünüz gibi Sevim burada ee, Basketbol oynuyor sanıyorum. Futbol topuna da benziyor ama futbol oynarken böyle top havaya atılmaz arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bence Sevim burada e, basketbol veya voleybol oynuyor. Şöyle kaşlarını da. Evet, Sevim'in kaşları da biliyorsunuz kahverengi. Harika oldu. Arkadaşlar şimdi ten rengini boyayalım diyorum ben. Sonrasında da göz rengini boyarız. Ee, ten rengi şu an e, keçeli kalemlerimin içinde yok arkadaşlar. Bu yüzden kuru boyayla boyayacağım ten rengini. Hemen şöyle. Elleri ve yüzü arkadaşlar ten rengi olacak. Şöyle kulağını da ten rengine boyayalım Sevim'in. Çok tatlı oldu. Biliyorsunuz Sevim'in göz rengi yeşil arkadaşlar. Hemen gözlerini de yeşile boyayalım. Harika oldu. Evet, şimdi arkadaşlar Sevim'in kıyafetlerini boyamaya başlayabiliriz. Mesela üzerindeki şu e, gömleğini sarıya boyayalım. Muhteşem oluyor, bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı. Pantolonunu ne renge boyasak acaba Sevim'in? Hmm, bir düşüneyim boyarken. Pantolonunu da ben mor yapacağım. Evet. Çok tatlı oluyor. Bakar mısınız? Gerçekten çok şirin. Zaten Sevim'i çok seviyorum. Çok tatlı gerçekten. Çok da akıllı. Haliyle de çok iyi arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Şu detayları hemen yapalım. Çünkü kapandı detaylar, pantolonun detayları. Evet.
Harika oldu arkadaşlar, harika. Şurada sanırım bir ten rengi görünen yerler var. Ayakkabısıyla pantolonun birleştiği yerde. Hemen orayı da şu şekilde boyayalım. Ten rengini. Şurası pantolonuydu sanırım. Evet. Şimdi arkadaşlar ayakkabılarını boyayacağım Sevim'in. Ee, ayakkabılarını da ben diyorum ki böyle biraz daha koyu bir renge boyayalım. Mesela renk maviye boyayabiliriz. Yine bağcıklarını boyamayacağım arkadaşlar. Bağcıkları o şekilde kalsın. Evet. Muhteşem oldu. Ayakkabıları da çok güzelmiş yani Sevim'in. Ben çok tatlı bir kız. Evet. Ayakkabılarının bağcıklarını boyamadım arkadaşlar. Ne kaldı? Bir tek Sevim'in elindeki top kaldı. Şimdi onu boyayalım. Evet arkadaşlar, ben topumu e, milli takım renklerine boyamaya karar verdim. E, şu kısımları kırmızı yapacağım arkadaşlar. Diğer taraflar beyaz olarak kalacak. Bu şekilde milli takımın renklerini boyamış olacağım. Yani kırmızı beyaz arkadaşlar. Muhteşem oluyor, muhteşem. Bakalım Sevim bize ne mesaj gönderecek. Çok merak ediyorum doğrusu. Harika oldu arkadaşlar. O zaman Sevim'in mesajını çok merak ediyorum ben. Siz de merak ediyorsanız hemen geçelim. Arkadaşlar bakın Sevim'den mesaj var. Bakın ne diyor Sevim. Harika bir çizim oldu. Beni çok güzel çizdiniz ve boyadınız. Bu resmi evimin en güzel köşesine asacağım. Ayrıca ben voleybol oynuyorum ve gülücük koymuş. Çok teşekkür ederiz Sevim. Biz de seni böyle güzel bir şekilde çizip boyamayı zaten çok istemiştik. Öyle de oldu. Evet, evinin en güzel köşesinde hep bu resmi gördükçe bizi hatırlar. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.